İsmim Murat Gögercin. Eski Büyük Birlik Partisi Gençlik Kolları Başkanlığı'nı yapmıştım daha önce. Ee, geçtiğimiz hafta süreçle alakalı Bülent Arınç bir açıklama yaptı. Biz de eski yönetimle bir araya gelerek e, Bülent Arınç'ın bu konuşmasına e, ve Muhsin Başkan'ın adıyla sürece kredi kazandırmak isteyen ve B B P'nin de bu sürece sessiz kalmasıyla alakalı bir mesaj vermiştik. B B P dururken süreçle alakalı Bülent Arınç'ın Muhsin kardeşimiz olsaydı sürece destek verirdi. B B P bize destek olmasa da en azından köstek olmuyor demesi üzerine B B P Genel Merkezi'nin ve yönetimin ve Kocaeli yönetiminin hiçbir açıklama yapmaması bizi üzmüştür. Soruyorum. Madem Muhsin Yazıcıoğlu sizin için değerliydi, madem onun görüş ve fikirleri sizin için önemliydi, o zaman Muhsin Başkan yıllardır Türk İslam Birliği derken siz Avrupa Birliği ve B O P peşinde koşmadınız mı? Ayasofya ibadete açılsın derken siz Sümeli Manastırı'nı açmadınız mı? Ve Muhsin Başkan Öcalan ve terör için idam geri gelsin derken sizler B D P'yi mecliste, Öcalan'ı İmralı'da, P K K'yı da Kandil'de muhatap almadınız mı? Bu soruların cevaplarını duymak istiyorum. Ve bütün bunlara rağmen Serhat Duyar bizden bir özür bekliyormuş. Ee, rahmetli Muhsin Başkanımızın adını kullanarak siyaset yapanlardan özür beklemesi gerekirken Muhsin Başkan'a ve davamıza, değerlerimize sahip çıktığımız için bizden özür beklemesi pek de samimi olmamıştır. Samimi bulmuyoruz. Yani bu süreçte bizden değil, Muhsin Başkan'ın adıyla siyaset yapanlar, Muhsin Başkan'ın adıyla sürece kredi kazandırmak isteyenlerden özür beklemesi daha doğru olur. Ee, çünkü bir Büyük Birlik Partisi var, Alperen Ocakları var. Bunların açıklaması yapması gerekirken süreçle alakalı tutup da AK Partililerin veya Bülent Arınç'ın veya da diğerlerinin Muhsin Başkan'ın kişiliğiyle, karakteriyle, ondan sonra dava anlayışıyla, vatanın milletini sevmesiyle alakalı olarak buna dayanarak e, siyaset yapmaları bizi rahatsız ediyor. Bu yüzden de Serhat Duyar'ın bizden değil, Muhsin Başkan'ın adını kullanarak siyaset yapanlardan özür beklemesi daha doğru olur diyorum. Onun için en kısa zamanda Serhat Duyar'ın, e, Muhsin Başkan'ın ve değerlerimizin üzerinden siyaset yapanlardan özür beklemesini ve bizim de gerekli desteği ona vereceğimizi buradan kendisine iletmek istiyorum. Son olarak da şunu söylemek istiyorum.
Muhsin Başkan'dan şunu öğrendik biz. Dostumuz yanlış yapmışsa arkasında duracak kadar, pardon özür dilerim. Dostumuz yanlış yapmışsa karşısında dikilecek kadar cesaretli, düşmanımız da doğru yapmışsa yanında duracak kadar cesaretliyiz. Biz Muhsin Başkan'dan bunu öğrendik. Büyük Birlik Partisi de olsa, Alperen Ocakları da olsa eğer ki bir yanlış yapmışsa karşısında dikiliriz. Veya da düşmanımız dediklerimiz doğru yapmışsa doğruya doğru der, arkasında da dururuz. Son olarak bunu söylemek istiyorum. Sözü Osman Başkanıma bırakmak istiyorum.
Öncelikle Büyük Birlik Partisi İl Başkanı Serhat Duyar yaptığımız açıklamaya binaen bizden özür beklediğini beyan etmiş. Böyle bir açıklama yapmış. Onun için toplandık burada. Evvela birkaç anekdot geçmiş orada. Biz de o anekdotlara buradan cevap verelim. Gerekli mesajı alır diye düşünüyorum. Açıklamaları sosyal medyadan takip edebilirlerdi diye bir kelime söylemiş. Biz Büyük Birlik Partisi'nin yaptığı her organizasyonu gerektiği şekilde takip ediyoruz. Çok da iyi biliyoruz. Buradan detayına girmek istemiyorum. Ucuz kahramanlık yaparak tanımadıkları ve takip etmedikleri genel başkanımızı ve Büyük Birlik Partisi'nin ilkeli siyaset anlayışını idrak edememişler demiş. Öncelikle şunu söylüyorum. Ben Büyük Birlik Partisi'nde Serhat Duyar'dan daha eskiyim. Tanımadıkları Mustafa Destici'yi ben ondan daha iyi tanıyorum. Büyük Birlik Partisi'nin ilkeli, seviyeli siyaset anlayışını biz Muhsin Başkan'dan öğrendiğimiz için şu anki siyaset anlayışını bize biraz zıt geliyor. Bu yüzden idrak edememiş olabiliriz. Çünkü biz Muhsin Başkan döneminde idrak ettiğimiz için şu anki yanlışlarda idrak edemememiz çok normal. Ucuz kahramanlık meselesine gelince, ucuz kahramanlık dediğimiz olay Muhsin Yazıcıoğlu suikastinin <clears throat> arkasındayız, takipçisiyiz. Siz de bunun takipçisi olun diyerek AK Parti İl Başkanı'na helikopter verip arkasında duramamaktır ucuz kahramanlık. Ucuz kahramanlık sosyal medyada büyük büyük insanların fotoğraflarını arka fon yaparak kendi fotoğrafını üzerine photoshoplayıp sosyal medyada paylaşmaktır ucuz kahramanlık. Ucuz kahramanlık dediği Büyük Birlik Partisi'nin bu milletin savunma refleksi olduğunu bil, bilerek hareket etmek değildir. Ucuz kahramanlık sizin Sizin tavırlarınız tamamen ucuz kahramanlık tavırlarıdır. Böyle söyleyeyim. Çünkü e, biz hiçbir zaman bu harekette ucuz tarafında olmadık. Hep çilesini çektik. Kahramanlık tarafında hiç olmadık. Bunu böyle bilmelerini istiyorum. E, Sayın Mustafa Demir, kendisini çok severim. Merkez Karar Yürütme Kurulu üyesi. Kendisine çok saygı duyuyorum. Alperenlik makam sevdası, koltuk sevdası değildir diye bir açıklama yapmış. Onun için büyük bir hezeyandır bu. Çok büyük bir talihsiz açıklamadır. Neden? Çünkü bizim makam koltuk sevdalısı olmadığımızı kendisi çok iyi bilir. Bize teklif ettiği koltukları, makamları elimizin tersiyle geri çevirmişiz. Buradan e, Bülent Arınç'ın yaptığı açıklamadan sonra sosyal paylaşım sitesinde Alperen Ocakları Genel Başkanı Serkan Tüzün'ün yaptığı açıklamaya teşekkür ediyorum. Tamamen duygularımıza hitap ederek Bülent Arınç'a ağzının payını verebilecek, haddini bildirebilecek bir açıklama yaptığı için kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Bugün bizden özür dileyenler sadece Serkan Tüzün'den özür dilediğimi çok iyi bilsinler. Başka hiç kimseden özür dilemiyoruz biz. Büyük Birlik Partisi bu milletin savunma refleksidir. Bunun için atraksiyonlar yapması gereken bir siyasi partidir. Yani Türkiye'de birçok gündem değişirken hiçbir açıklama yapmamak Büyük Birlik Partisi'ne yakışan bir tavır değildir. Bu bizim idrak edemediğimiz konulardan bahsetmişler. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Biz Bülent Arınç'ın yaptığı açıklamayla ilgili bir açıklama yaptık. Buna karşı bir duruş sergiledik. Ama partimizin yöneticileri tamamen Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı'nın çözüme de, çözüm sürecine destek verdiğini, verdiğimizi beyan eder gibi konuşuyor. Biz Bülent Arınç'ın yaptığı açıklamaya binaen böyle bir açıklama yaptık. Tamamen bunu anlatmak istedik. Onlar her tekzip yazılarında, her tekzip etmek için yaptıkları organizasyonlarda bizim önümüze biz Mustafa Destici'nin çözüm sürecini desteklediğini savunduğumuzu söylüyor. Onlar aslında bizim ne anlatmak istediğimizi idrak edememişler. Yani bizim idrak kaygımız yok. Böyle bir zaafımız da yok. Biz konuyu çok iyi idrak ettik. Büyük Birlik Partisi'nin duruşunu da burada gördük. Yanlış yerdeler. Şimdi e, Disiplin, biz buna tehdit diyoruz ve Alperen ruhluların tehdidi sevmediğini Alperenler çok iyi bilir. Tehdit edilmeyi biz hiçbir zaman sevmedik. Bir karşı duruş sergiledik. Bugün bu tehdidin karşısında onlar hiç yorulmasınlar. Yani Büyük Birlik Partisi genel merkez yöneticileri de, il yöneticileri de hiç yorulmasın. Ben burada istifa dilekçemi yazacağım. Büyük Birlik Partisi'nden üyeliğinden istifa ediyorum. Bu sürece belki diğer arkadaşlarımız da katılabilir. Ama bugün ben hepsini engelledim. Hiçbirisi etmeyecek. Bugün sadece ben istifa ediyorum. Bu böyle biline. Bizi tehditle kimse yıldıramaz, kimse de susturamaz. Biz hiç kimse istedi diye Büyük Birlik Partisi'ne katılmadık. Birileri istiyor diye de gitmeyiz bir yere. Bunu da böyle bilsinler. Muhsin Yazıcıoğlu. Bize Muhsin Yazıcıoğlu'nu anlatmaya çalışıyorlar. Muhsin Yazıcıoğlu eleştirilmeyen bir adam değildi. Kendini eleştirtmeyen bir adam değildi. Biz bir yanlış gördüğümüzde bunu Muhsin Başkan'a dahi iletebilen bir gençlik yapısıyız. Bir siyasi partiyiz. Muhsin nerede biz oradayız diyenlere, böyle slogan atan arkadaşlarımıza hayır. Muhsin yanlış yapabilir. O yüzden insana dayanmayın, ölür. Ağaca dayanmayın, kurur. Duvara dayanmayın, yıkılır. Dayanacaksanız Allah'a dayanın. Ancak o bakidir demiştir. Biz hayatımıza böyle yön vermeye devam edeceğiz. Onlar bildiği yolda devam etsin. Şimdi ben onu engelleyebilmek için basının karşısında istifa dilekçemi yazıyorum. Sonradan biz görevden aldık, o istifa etti demesinler diye. Veya biz ihraç ettik, o görev, o istifa etti demesinler diye basının karşısında istifa dilekçemi yazıyorum. Teşekkür ediyorum. Başkan.
Lerle meşgul edeceğine il başkanlığı e, ülke elden gidiyor. Yedi bölgeye bölünmüş. Kürdistan kurulmuş. E, eşkıya Ermeni parçası şu anda e, tabiri caizse gerilla olmuş, özgürlük savaşçısı olmuş. Büyük Birlik Partisi'nin böyle durumlarda, böyle gündemlerde e, ortaya çıkması gerekir diye düşünüyorum.
Böyle bakalım.
Konuşmazsanız.
Kocaeli İl Başkanlığı'na gerekli gördüğüm zaman da yapacağımız istifa gerekçelerimi saklı tutarak Büyük Birlik Partisi üyeliğimden istifa ediyorum.
Konuşma metnlerim de burada var.